Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Haber yedi yazarı Ata Atun yazdı. Amaçları Türk SİHA'larını yasaklattırmak. Değerli izleyenler, Haber yedi yazarı Profesör Doktor Ata Atun, Amerikan Haber Ajansı Associated Press tarafından servis edilen İHA haberine değinerek, maksatları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye aleyhine dünyayı kışkırtmak ve Geçitkale'deki SİHA'ların kullanımını yasaklattırmak dedi. İHA'lara kara propaganda başladığı başlıklı köşe yazısında Ata Atun, Batı'nın ikiyüzlü tavırlarına dikkat çekerek medya üzerinde nasıl bir algı operasyonu çektiğini anlattı. Türk SİHA'larının başarısından bahseden Atun, Amerikan merkezli başlatılan algı operasyonuna değinerek, belli ki buradaki maksat Geçitkale Havalimanı'nda üslenmiş İHA ve SİHA'ları kötülemek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye aleyhine dünya medyasını kışkırtmak ve Geçitkale Havalimanı'nın İHA ve SİHA'lar için kullanımını bir şekilde kamuoyu yaratıp yasaklattırmak dedi. on dört Eylül Salı günü yaptıkları basın açıklamasında etnik olarak bölünmüş Kıbrıs Adası'ndaki tek taraflı ilan edilmiş ayrılıkçı yönetimin idaresi altındaki Geçitkale Havalimanı'ndaki İHA üssünün Doğu Akdeniz Adası çevresindeki hava sahasını geçen binlerce ticari uçuş için güvenlik risklerini artırabilir uyarısını yapıyor. Belli ki buradaki maksat Geçitkale Havalimanı'nda üslenmiş İHA ve SİHA'ları kötülemek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye aleyhine dünya medyasını kışkırtmak ve Geçitkale Havalimanı'nın İHA ve SİHA'lar için kullanımını bir şekilde kamuoyu yaratıp yasaklattırmak. İnsanları aptal yerine koyan, ben yaparsam mübah, sen yaparsan günah merkezli komik bir açıklama. Kendine özel fır hattı olan Geçitkale Havalimanı'nın Doğu Akdeniz'de Kıbrıs Adası çevresinde hava sahasından geçen sivil uçakların uçuş güvenliklerini nasıl olumsuz etkileyeceğini gerçekten çok merak ediyorum. Güney Kıbrıs'ın güneyinde yer alan ve İngiliz toprağı olan Ağrotur Havalimanı'ndan kalkan, zamanında Libya'yı, Irak'ı ve Suriye'yi acımasızca bombalayan Amerikan ve İngiliz savaş uçakları uçuş güvenliğini tehdit etmez. Güney Kıbrıs Rum yönetimine ait olan Andreas Papandreou Havalimanı'na inip kalkan, Libya'yı acımasızca bombalayan Fransız savaş uçakları da Doğu Akdeniz hava sahasından geçen sivil uçakların uçuş güvenliklerini olumsuz etkilemez ama Geçitkale Havalimanı'ndan kalkan İHA ve SİHA'lar olumsuz etkiler, öyle mi? Ben sadece Kıbrıs adasındakini yazdım ama siz aklınıza tüm dünyadaki Amerikan, Rus, Fransız, İngiliz vesaire üslerini getirip örnekleri çoğaltabilirsiniz. Özetle bu kara propagandanın asıl amacı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Rumları, Yunanları, Avrupa Birliği'ni ve Batı dünyasını korkutan bölgedeki kara, deniz ve kara üstünlüğüne kendilerince engel olmak ve Türkiye'nin bölgesel üstünlüğüne son verebilmek, zira İHA'ların uçuş yükseklikleriyle sivil uçakların uçuş yükseklikleri arasında en az beş bin metrelik fark olduğunu, aynı düzlemde uçmadıklarını binlerce kilometre ötelerden gelip dünyayı kan gölüne çevirenler çok iyi biliyor. Ama biz de şunu çok iyi biliyoruz ki emperyalistlerin tek hedefi Türkleri Kıbrıs adasından atmak, Türkiye ile Kıbrıs'ın bağını koparmak ve direkt olarak adayı, endirekt olarak da Doğu Akdeniz'in tümünü kendilerine bağlamak.